Beni ne diye buraya getirdin Atmaca?
Sabret Kazım.
Vay Kazım'a vay.
Paşam.
Demek paşa olduğumuzu hatırlayabildin ha?
Haşa paşam.
Kes bırak kes. Korkma korkma. Ceza kesmeye gelseydim böyle gelmezdim.
Öyleyse muradınız nedir paşam?
Çanak yağmasından evvel ocağa vüzeradan gelen oldu mu olmadı mı onu diyesin.
İshak Paşa geldi.
Hı hı. Peki yağma olacağını kimden öğrendiniz? İshak'tan mı, Hüseyin Ağa'dan mı?
İshak Paşa söyledi.
Ha, işte şimdi belli oldu bu işi kimin başımıza açtığı.
Paşam, bunu ne edelim?
İçeri bizim içerimiz. Doyurun karnını gönderin.
Buyruğundur paşam.